Hüznü, ağlamayı Fuzeyl'le beraber gömdüler demiştim size. Ve o Kur'an, o duyguyu, o heyecanı, o aşkı bizde hasıl etmiyor. Ve o Kur'an okunurken, Allah denirken birisi solukları kesiliyor, öyle gidiyordu. Birisi Allah diye feryat ediyordu. Melek halini hatırını soruyor. Allah'a gelip gidiyor ve sonra haydi seni mağfiret ettim beşaretini veriyordu. Arz etmişimdir. Bir başkası da bir gün yüreğini böyle bir korku sarınca evine kapanıp daha dışarıya çıkmıyordu. Bu talihli sahabinin ismini merakla aradım. Bundan bahseden kitapların hepsine hemen dikkatlice baktım, adını bulamadım. O kanaatim var. Hatırlarsanız eski yıllarda ama sizin içinizde bundan on bir sene evvel, on yaşından aşağı olanlar daha önceki fasıllarda beni dinlemedikleri için bunu hatırlayamayacaklardır ama yirmi beş seneden beri sabırlarına kurban olayım. O ne sabırdır ki beni dinlemeye sabrettiler. Sabırla yirmi beş seneden beri beni dinleyen arkadaşlarım vardır küçük aralıklarla. Onlar duymuşlardır. Kerrat ile belki bu meseleyi duymuşlardır. Defaatla duymuşlardır bu meseleyi. Of. Bazen kalbimin heyecanı onun bam teli taşımıyor. Kusura bakmayın. Kimisi heyecandan kalbi durur. Kimisi Allah der, ona öyle cevap verilir. Kimisi de o mevzuda duyduğu bir şeyle evine kapanır, daha dışarıya çıkmaz. Ve ben bu talihli sahabenin adını bilemiyorum. Yıllardan beri menkıbesi her geçtiğinde dikkat kesilmiş, onu bulmaya çalışmış fakat adını bulamamışım. Bu arz edeceğim şey şuydu size o yirmi beş sene evvelki şeylerden. Akabe'de içinde Ebu'l Heysem-i Teyyihani'nin, Es'ad İbni Zürare'nin de bulunduğu altı kişilik ilk heyet Allah Resulü'nün elini sıkıyorlar. Allah Resulü'nün içinde bulunduğu şartları hesap ederek o el sıkmaya gitmek, ulaşmak ne demek olduğunu ancak Allah Resulü'nün içinde bulunduğu şartları anladıktan sonra anlayabiliriz.
Hak ve hakikati dinleyebilecek kimse olmadığı bir dönemde dışta kendisine dinleyici arayan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Akabe'de bu altı kişiyi bulmuştu. Ben o gün duygularımın derinliklerine inerek bu altı kişiyi anlatırken her birinin adı geçtikçe belki dudaklarımı yalamıştım. Es'ad ibn Zürare, Ebu'l Heysem-i Teyyihani falan filan falan filan. Orada kürsüde demiştim ki, öyle inanıyorum ki bu mübarek altı ismi birer esma-i ilahi gibi bir kağıda yazsam, boyunlarınıza assam Allah'ın inayet ve keremiyle size hiçbir hastalık isabet etmez. Çünkü bu isimler çok mübarek isimler. Mehafetullah'ın, mehabetullah'ın içinde bir petek gibi aşağıya doğru sarktığı bu mübarek gencin adını da bilseydim, aynı şeyi onun için düşünecek, ismini yazacak ve bir gerdanlık gibi boynunuza asacaktım. Ama adını bilme imkan ve fırsatını bulamadım. O genç ki içine Allah Resulü Allah korkusunu saldığı andan itibaren ayaklarının bağı çözülüyor, takatı kesiliyor, mescide gelecek gücü kendisinde hissedemiyor. Evine kapanıp kendisini ibadet-ü taata veriyor. Ne kadar var? Eve kapanıyor, evden dışarıya çıkmıyor, namaza çıkacak gücü ve ihtarı kendisinde hissedemiyor. Ve Allah Resulü soruyor. Size bu türlü şeyleri arz ederken çok defa tasnif beni aşarak geldi. Allah Resulü soruyor derken mesela şöyle demeden kendimi alamadım. Ah vefalı dost, sen dostlarına karşı ne kadar bağlısın. Bir gün birini görmeyince hemen merak edip soruyorsun. Acaba ötede kaybolan kıtmirin kaybolunca onu da sorar mısın bu nerede diye. Bunlar belki de benim için onun şefaatini dilenme adına, o şefaat makamına bir kanca salma gibi bir şeydir. Hele bir kanca daha salalım. O duyar, o tetiktedir, o uyanıktır, o bize karşı hüşyardır ama fakat bizim gibilerin saldığı kancaya cevap verilir mi verilmez mi onu bilemediğimden dolayı hayatın son dakikasına kadar kanca salacağım. Bu cebren de olsa ne tatlı şey ki şefaat sayesine, şefaatin gölgesine kanca salıyor. Şefaat ya Resulallah diyor.
Cemaatini sorar. İnşallah ötede de sizi sorar. Tanır mı sizi? Ben tanırım diyor. Ağzın şeker şerbet yesin. Ben tanırım diyor. Sahabi soruyor, nereden tanırsın? Abdest izlerinden tanırım ben. Benim ümmetim gurrun muhaccelun buyuruyor. Abdest izi, namaz izi alınlarında pırıl pırıl hale gelecek. Abdest uzuvları parlayacak sekili atlar gibi. Sizin simsiyah atlarınız, dor atlarınız, kızıl atlarınız olsa ve içlerinde alnı beyaz ve sekili atlarınız olsa nasıl o kadar at içinden atlarınızı tanırsınız? Ben de benimkilerini öyle tanırım. Tanırım ben benimkilerini diyor. Tanıyacak sizi, söz vermiş. Tanır ve sahip çıkar. Nerede diyor o genç? Çoktan beri evine kapanmış, ibadetini evinde yapıyor. İhtimal mescide gelecek gücü takatı kendinde hissedemiyor. Sultanlar Sultanı, o bir mevzede size şunu arz etmiştim. Caminin kayyimliğini yapan, yaşlı, saçları kıvırcık, yaşlı, simsiyah bir kayyime, bir kayyim. Mescidi süpürme münasebetiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle bir diyalog kurmuş, bir münasebete girmiş. Namazı kılınmadan gömüldüğünden ötürü mezarına koşuyor, Allahu Ekber diyor, namazını kılıyor. Vefa insanı başkadır. Vefa insanı, benim efendim çok vefalıdır. Ve bu delikanlının evine koşuyor. Belki yaşınızda bir delikanlıydı. Belki daha tüyü bitmemişti. Tüyü bitmemiş ama sağlam bir yüreği vardı. İyi bir gönlü vardı. Her çarpışı Allah diyordu. Ve Allah Resulü onun o nur efşan hanesine teşrif buyurdu. Delikanlı hiç beklemiyor. Ayşe validemiz hakkımda bir ayet nazil olacağını hiç beklememiştim diyor. O da peygamber bize gelir mi diye hiç beklemiyordu. Ne demek? Ne demek? Öyle sevindi ki bir damlacık canı kalmıştı. O bir damlacık canını dişine taktı. En sert, en azı dişleri arasına aldı canını. Ve kendini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in kucağına attı. Bir kere sarıldı. O tek damlacık enerjisini de kullanmış ve ayaklarının dibine yığılmıştı. Onu daha bağrına temas ederken, yıkılırken nasıl bir yola girdiğini sezen Allah Resulü, ayaklarının dibine yığılan insanı hiç bakmadan dudaklarından inci mercan gibi şu sözler döküldü. Cehhizû sahibekum fe innel feraka felede kabidehu. Arkadaşınızın teçhizü tekfinine bakın, teneşir tabut getirin, korku ciğerini delmiş bunun.
Benimkini bir kere delmedi ya Rabbi. Bir yerde o ciğeri delinmiş, başını yere koymuş ve Allah diyerek ruhunu teslim etmeyi şimdiye kadar çok bekledim ama fakat delmemiş. Cehhizu sahibekum fe innel feraka feleze kebidehu. Arkadaşınızın teçhizü tekfinini yapın. Korku yüreğini deldi. Bu korkuydu, endişeydi, mehafet. Dilerim sizin kalpleriniz sadakatla izole edilmiş olsun. O kadar sadık ki yutkunuyor, yutkunuyor. Bir yutkunukla, bir yutkunmayla canımı da al, bu son yutkunmam olsun diyor. Ama sadakatla yutkunma devam ediyor. Dilerim sonuna kadar sadakatla yutkunmanız devam etsin. Sonuna kadar İslam'a ve Kur'an'a bağlılık içinde kalın sonuna kadar. Ve sonunda da o gencin ihraz ettiği makamları ihraz ederek Allah size kanatlanmayı nasip etsin. Ve ben bu çağın yeni neslini, bizim ikinci dirilişimizi temsil eden bu nesli her gördükçe içim inşiraha kavuşuyor. Gönlüm nasıl yakutlarla, zebercetlerle, incilerle, mercanlarla donatıldığını size anlatamam ve tarif edemem. Bana siz bir dil oldunuz, hayır bir destan oldunuz. Sizin ifade ettiğiniz bu nasitanı manayı eğer Firdevsi o oynak, o cevval kalemiyle ele alsaydı, kendi şehnamesini yazmadan vazgeçerdi. Siz derken ayıp etmeyeyim, dünyanın dört bir yanında, kürsüler çevresinde, büyük mürşitlerin etrafında, İslam'ın dirilişini temsil eden sizin bütün Müslüman kardeşlerinizi dünyanın değişik yerlerinde mezalim canlarına tak demiş bütün soydaşlarınızı düşünerek hepinizin namına söylüyorum. O ihlası bilmeyenler bile Allah derken gözlerini dört açıyorlardı. Hayatımızda ilk defa on gün üst üste içki içmeden bir perhiz dönemi yaşadık diyorlardı. İçmesinler sonuna kadar inşallah. Namaza başladık, devam ettireceğiz diyorlardı. Devam ettirsinler inşallah. Ve bir dünya benim gözü yaşlarımdan böyle demekle size hakaret ettim, bağışlayın. Hazreti Muhammed'in içi hüzünlü ve gözü yaşlı cemaatinden, onun efendiliği bahis mevzu olduğu yerde başkalarının adından bahsetmek haram olur. Kabul buyursun Kıtmir'i de o cemaatin adresinden.
Sizin gözyaşlarınıza, İslami heyecanlarınıza muhtaçlar. Yamaçlarını onların gözyaşı götüreceksiniz. Onların yamaçlarındaki gülleri, çiçekleri, yaseminleri kurcalayacaksınız. Bütün cihan bunu bekliyor. Ama siz evvela o ümit ve endişe arasında kendi kalp peteğinizi öreceksiniz. Siz cehennem görmeyeceksiniz. Gözyaşlarınızla çamurunu, hamurunu yoğurduğunuz dünyada inşallah cehennem görmeyecektir. Size Ramiz Hoca'nın oğlu cebinden bahşişler dağıtmıyor. Muhbir-i Sadık şöyle diyor: Aynani la temessumen nar, aynun beket min haşyetillah ve aynun batet tahrusu fi sebilillah. İki göz vardır ki cehennem görmez buyuruyor Hazreti Resulü Zişan. Aynen la temessumen nar, aynun bakat min haşyetillah. Allah korkusundan ağlayan göz ve cephede te- tehlikeleri kollayan göz. Başını dikmiş dünyanın çeşitli yerlerinde, çeşitli tehlike noktalarında ümmeti Muhammed'i kollayan ne türlü tehlikeler var. Onları gözleyen gözler cehennem görmeyecektir. Gözleriniz böyle yollarda ve yollarda sizin gözlerinizi bekliyor, onların gözü de sizdeyse şayet, size takılıp bir yerde kalma bahis mevzu olamaz, sizin için bahis mevzu olamaz. Evet, inşallah siz cehennem görmeyeceksiniz. O müjdeyi size Hazreti Sadık-ı Masduk veriyor. Hatta bir yerde şöyle buyuruyor: memeden ayrılan sütün geriye memeye dönmesi nasıl muhaldir? Gözünden yaş akıtan insanın cehenneme girmesi de o kadar uzaktır buyuruyor. Gözyaşının destanı çok büyüktür. Ben onu söz vermiştim burada veya başka camide size daha sonra anlatacağım. Yine sıra onun değil. O daha bir süre beklesin. Hem benim gözüm ve kalbim de henüz o şeye akord edilmiş değil. Ağlamada hep öyle ağlayayım diye bekledim ki o ağlama benim son ağlamam olsun. Bence asıl ağlama da o ağlamadır. Öyle bir ağlamayı anlayıp pullayıp ortaya koyamayınca size ağlamayı anlatamam ki. Ama ağlayamadım. Ben de ağlayamadım.
Şu perişan ümmeti Muhammed'in derdine ağlayamadım. İhlas bilmeyenlerin haline ağlayamadım. elli yaşında bir kere daha rükûa gitmemiş insanların haline ağlayamadım. Komünizm cenderesi altında yetmiş sene inledikleri halde iniltileri ney gibi dinlenen insanların derdine ağlayamadım. Ağlayamadım. Ağlanacak halimize gülenlerin haline. Ağlayamadım gafillerin haline. Gaflete ağlayamadım. Ağlanacak hallere ağlayamadım. Ağlanması gerekli olan hale gülenlerin haline ağlayamadım. Mevsimi değildir. Bir gün onun huzuruna gidersem ağlayanlar gördüm diyeceğim. Ağlamadın diye hesaba çekerlerse ağlayamadım. Beni bağışlayın, kusura bakmayın. Beni bağışlayın. Bu ariz mevzu size hulasa etmeyi düşünüyordum. Benim aşkım, heyecanım, kalbimin tutarlılığı değil, maddi arıza var. Sanmayın aşkımdan, heyecanımdan. Başka boşluklar var. Ama bu derin mevzuyu istiyordum ki size hulasa edeyim.
Şu ümit ve endişe arasında gelip giderek örme mükellefiyetinde olduğumuz bu mübarek dantelayı size atkılarından ve örgülerinden tutarak bir kere daha kendi ihtişamıyla gözünüzün önüne koyayım, bir kere daha göstereyim. Bizimki bu kadarmış. Mevlana'ya Şems sormuş, Hazreti Muhammed mi büyüktü demiş, Beyazıd-ı Bistami mi demiş. Bu nasıl söz demiş koca Mevlana. Hazreti Muhammed'in büyüklüğü mukayese edilir mi? E nasıl olur demiş o, ma'arafnâke hakka marifetike ya maruf dedi. Seni hakkıyla bilemedik dedi. Öbürü ise sübhane ma a'zame şe'ni. Ben beni tesbih ederim. Ne yüce bir şanım var. Koca Mevlana şu olgun cevabı verir. Bistami'nin kabı o kadar dar idi ki iki damla düş, düşünce taşı verdi. Hazreti Muhammed öyle ummanlar gibi bir sineye sahip idi ki marifet adına ne kadar dolarsa dolsun onun için taşma yoktu. Bu benim taşan sinemdi. İki damlayla taşan sinemdi. Onun deryalarını yutup ve etrafa deryalar dağıtanlar muvazenelerini hiç bozmadılar. Kalplerinin ritmi de hiç değişmedi. Hiç aritmi görmediler. Ama bizim gücümüz bu kadarmış. Yine de ben sadece bir iki cümleyle arz etmek istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La tezalu kadema, la tezulu kadema abdin hatta yus'ale an umrihi fîmâ efnâhu ve an ilmihi fîmâ amile bihi ve an mâlihi min eyne iktesebehu ve fîmâ enfakahu ve an cismihi ev cesedihi fîmâ eblâhu ev kemâ kâl. İnsan ötede Allah'ın huzurunda kendisine bir adım attırmazlar, ona bir adım attırmazlar dört meseleden soru sormadıktan sonra. Sana sorulacak. Ömrünü nerede ifna ettin, tükettin? Ve an ilmihi fîmâ amile bihi.
Bilgisinden soracaklar. Bildin ama sen bu bilginle ne işledin, ne amel yaptın? İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Bildin diyelim. Bilmenin karşısında ne okudun? Allah ne dinledi? Allah'a ne götürdün? Soracaklar sana. وَعَنْ مَالِهِ مِنْ اَيْنَ اكْتَسَبَهُ وَف۪يمَ أَنْفَقَهُ. Malından soracaklar. Nereden kazandın ve nerede infak ettin? Kazandığın helal mıydı? Sarf ettiğin yerler meşru muydu? Camide mi harcadın? Allah yolunda mı harcadın? Yoksa cismaniyetin hesabına, bedenin hesabına mı harcadın? Soracaklar. وَاَنْ جَسَدِهِ ف۪ي مَا أَبْلَاهُ اَوْ جِسْمِهِ ف۪ي مَا أَبْلَاهُ. Cismini nerede tükettin? Nerede ihtiyarladın? Nerede çöktün? Nerede bittin? Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem yüzüne bakıp yaşlılığını ifade ederken onda uhrevileşme görüyorlardı. Şipte ya Resulallah diyorlardı. Bir gün sana da diyecekler, yaşlandın ama nerede oldu? Saçlarına ak düştü fakat nerede? Değirmende mi? Külhanda mı? Mescitte mi? Sizinkisi inşallah son noktada olmuştur. Siz bu endişe ve bu muvazene içinde hayatınızı yeniden bir kere daha gözden geçirecek, ona göre dizayn edecek, tanzim edecek ve inşallah فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ emrine kulak kesilerek emrolunduğunuz gibi doğru yaşayacak ve doğruların varacağı marz-ı ilahi zeminine ulaşacaksınız. Allah benden daha fazla bir şey beklemeyin. Size istikamet ihsan eylesin. Beni de bu istikametli cemaatten ayırmasın. Bu sıcağın, bu terin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Sizinle beraber terlerken la tenfiru fil har kulaklarımda tın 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 ötüyor. Şu sıcakta hayır adına iş yapmayın. Gölgede oturun, keyfinize bakın. Sesine, soluğuna, daha doğrusu çığırtkanlığına karşılık. Kul nâru cehenneme eşeddu harra. De ki cehennem ateşi daha şiddetlidir. İnsan iki emniyet, iki korkuyu bir arada yaşamadığı gibi unutmayın, iki terlemeyi de bir arada yaşamayacaktır. Eğer Allah yolunda, Serdar-ı Azamlar arkasında, cihanın dört bir yanında bayrak çekip dini mübini ila etme devrini idrak etseydiniz, o devirde siz Ulubatların yanında, Fatihlerin yanında seve seve yerlerinizi alıp bu işi yapacaktınız.
Allah bugün insanlarına o imkanı vermedi. Siz Allah yolunda terliyorsunuz. Zannediyorum Allah hak yolunda mücadele ederken, ibadet ederken, cehd eder, cehde bulunurken Allah yolunda döktükleri terleri dilerim ve engin rahmetinden umarım şehitlerin kanlarına muadil tutsun, tartsın ve sizi de öyle değerlendirsin. Lillahi Teala'l-Fatiha.